Evet arkadaşlar, Oyun Bozan Gürkan serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an iki tane koltuk görüyorsunuz. Birazdan Gürkan bizimle olacak. Ben Game Team Brother'dan Ömer Taha. Şimdi Gürkan Gaming HD'den Oyun Bozan Gürkan gelecek. Gürkan içeri. Gürkan.
Ne?
İşte Gürkan. Gürkan, bugün bize neler söyleyeceksin, neler yapacaksın?
Onu siz düşünün artık.
Tamam, beraber konuşalım.
Tamam.
Bugün sen kendini bize tanıt. Neler yapmayı seviyorsun, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Hepsini anlat bize. Gürkan otur lütfen, sen bizim konuğumuzsun. Evet Gürkan, şimdi konuşabilirsin. Gürkan rahat oturmak istiyor. O yüzden bacak bacak üstüne atabilirsin. Öyle oturmak yok Gürkan.
Ya abi.
Konuğumuzsun Gürkan, oyun bozanlık yapma. Öyle oturabilirsin. Evet Gürkan Bey. Şimdi ciddi olalım ve konuşalım.
Tamam.
Gürkan Bey. İsminiz Gürkan Beyinli.
Evet.
Kuzenim bulunuyorsun zaten ama ben sana Gürkan Bey diyeceğim. Evet Gürkan Bey. Şimdi size bir şey sormak istiyoruz.
Sorma.
Gürkan Bey, oyun bozanlık yapıyorsunuz. Kendinizi tanıtır mısınız? Her bilgisayar oynamayı çok seversiniz. Dersleriniz ortalama iyidir.
Valla 9 saatte bilgisayar yapmayı çok severim. 9 ders
Oyun bozan Gürkan 9 saat bilgisayar oynuyor.
ve 5 dakikada ödevlerimi bitiriyorum.
5 dakikada ödevlerini bitiriyor. Sallamasyon yaptığı için arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, bizim bu oyun bozan Gürkan'ımız benim üst katımda oturuyor hemen. Şimdi bu Gürkan'ın yaptığı şeyleri anlatayım ben size.
Yıkacağım ha bu Taha, yıkacağım.
Şimdi ben hemen bir şey söyleyeyim size. Bizim Gürkan neler yapmayı sever? Kitap okumayı sevmez bir kere. Bilgisayar oynamayı sever. Yemeyi sever.
Valla kitabı yıka.
İçmeyi sever. Yani daha ne sever bilmiyorum. Anca oynamayı sever. Ders yapmayı fazla sevmez. Kitap okumayı sevmez.
Koşturmayı severim. Misket oynamayı severim.
Ben ödev yapmayı severim. Ben de kendimi tanıtayım size. Ben ödev yapmayı severim. Hemen Gürkan'ın yanına gidiyorum. Bizi çekeyim. Evet arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, ben